Ee, gençler bir bakayım. Tamam. Ee, gençler bugün yaş problemlerine başlayacağım. Kesir problemleriyle ilgili sorular baktım ama çözdüklerimizden çok da âlâ sorular yoktu. Size sayı ve kesir problemleriyle ilgili e, bugün ya da yarın WhatsApp'tan ödev göndereceğim. Siz onları çözeceksiniz. Ondan sonra yapamadığınız sorularınızı buradan çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Ya da WhatsApp'tan çözeriz bir şekilde. Şimdi bugün yaş problemlerine başlıyorum. Ee, hemen şöyle şuradan ekranımı görebiliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar yaş problemlerinde hatırlayın. Mesela bizim yaşımızı hesaplarken ne yapıyorduk arkadaşlar? Kim söyleyecek? Hatta sınıfta yaş hesaplamıştık.
Furkan'ınkini hesaplamıştık.
Evet. dokuz A'da da Duygu'nunkini hesaplamıştık galiba. Peki Emin söyle bakalım. Yaş nasıl hesaplanırdı?
E, bugünün tarihinden doğduğun yılın ay, gün, yılı çıkartıyoruz.
Güzel. Güzel. Süpersin. Şimdi o zaman arkadaşlar e, diyelim ki Furkan şey Emin sen kaç doğumlusun yıl olarak?
iki bin dört.
iki bin dört. Peki ben sana soruyorum şimdi. iki bin dörtte değil de iki bin yedide doğsaydın yaşın daha mı büyük olurdu, daha mı küçük olurdu?
üç yaş küçük olurdum.
Güzel. Demek ki doğum tarihin büyüdükçe yaşın ne oluyor? Küçülüyor.
Küçülüyor.
Peki arkadaşlarım şimdi o zaman şu soruya bir bakalım. Demiş ki Ahmet ve Kadir'in yaşlarının toplamı bugün on üçtür. Ahmet üç yıl erken, Kadir beş yıl geç doğsaydı yaşlarının toplamı kaç olurdu? Şimdi yazıyorum diyorum.
Hocam bende şu an ekran yok.
Ha, herkes
Aynen sorular gelmedi bana. Hala o dosya klasörü şeyindeyim.
öyle mi?
Aynen.
Tamam bir daha girip çıkayım.
Evet.
Bir saniye. Bir saniye. Duygu bu <laughs> Duygu bu fotoğrafın ne? <laughs> Bir saniye. <clears throat> Evet şimdi görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Evet hocam.
Tamam süper. Evet soruyu tekrar okuyorum. Ahmet ve Kadir'in yaşlarının toplamı on üçtür. Ahmet üç yıl erken, Kadir beş yıl geç doğsaydı yaşlarının toplamı kaç olurdu diye soruyor. Arkadaşlarım şimdi diyorum ki Ahmet'in yaşı A olsa, Kadir'in yaşı da K olsa bunların toplamları bugün on üçmüş. Şimdi Ahmet üç yıl erken doğsaydı daha mı büyük olurdu, daha mı küçük olurdu?
Daha büyük olurdu.
Güzel. O zaman ne kadar büyük olurdu? üç yaş kadar.
A artı
<coughs> O zaman yaşı A artı üç olacaktı. Kadir'e geç. beş yıl geç de olsaydı yaşı ne olacaktı o zaman?
beş yaş küçük olacaktı.
Süper. O zaman yaşı K eksi beş olacaktı. Bu durumda diyor ki yaşlar toplamı ne olur? Toplayalım. Az önce biz A artı K'nın zaten on üç olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Bakın artı üç eksi beşten buraya eksi iki kaldı. Sonuç ne oldu? on bir. Demek ki bugünkü yaşlar toplamı on bir olacakmış. Var mı burada sorusu olan? Peki devam ediyorum. Evet, şimdi böyle bir sorumuz var. Diyor ki bir anne bugün otuz dokuz, oğlu da dokuz yaşındadır. Şimdi annesi otuz dokuz yaşındaymış, oğlu da dokuz yaşındaymış. Kaç yıl sonra annenin yaşı oğlunun yaşının üç katı olur diye soruyor. Şimdi uyduruyorum, bilmiyorum kaç yıl sonra. Diyorum ki T yıl sonra olsun. Peki söyle bakalım Tuna. T yıl sonra anne kaç yaşında olur? Bugün otuz dokuz yaşında.
Otuz dokuz artı T yaşında olur.
Güzel. O zaman annenin yaşı otuz dokuz artı T olur. Peki Ataberk, oğlunun yaşı bugün dokuz, T yıl sonra kaç olur?
dokuz artı T.
Güzel. Ve bu durumda diyor ki annenin yaşı oğlunun yaşının üç katı oluyormuş. Demek ki denklem kurarken arkadaşlar diyoruz ki annenin yaşı eşittir oğlunun yaşının dokuz artı T'nin üç katına. Artık denklem çözüyoruz. Açıyorum parantezi. Bakın burası yirmi yedi artı üç T. Sonra bu karşıdaki T'yi bu tarafa eksi diye gönderdim. Sağ tarafa aldım. iki T kaldı. yirmi yediyi de karşıya eksi yirmi yediye gönderince otuz dokuzun yanına on iki mi kalacak? Bu durumda T eşittir altı. Demek ki bu olay arkadaşlar altı yıl sonra gerçekleşecekmiş. Burada sorusu olan var mı? Pekala, devam ediyorum. Aynısı. Evet. Şimdi şuna bakalım. Diyor ki bir baba ile oğlunun yaşlarının farkının yaşlarının toplamına oranı iki bölü üçtür. iki yıl sonra bu oran yedi bölü on bir olacağına göre babanın bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi arkadaşlarım hep tek değişkenle devam etmek istiyorum. Öyle yapıyorum sorularda ama şu anda babanın ve oğlunun yaşlarının farkı ve toplamları ile ilgili konuşuyor bana. Ben burada iki değişken kullanmak zorunda kalıyorum. Diyorum ki babanın yaşına x dersem, oğlunun yaşına da y dersem, yaşları farkı ne olacak?
X ay durun.
Yaşları farkı.
Y.
Y.
<coughs> Güzel. X eksi y olacak. Bunun yaşları toplamını, yaşları toplamı nedir?
Ne?
X artı Y.
Yaşları toplamı.
X artı Y.
X artı Y.
Güzel. Yaşları farkının yaşları toplamına oranı. Oranı deyince ne yapıyorduk arkadaşlar? Bölüyorduk. Eşittir bugün iki bölü üçmüş. Bu bir. <clears throat> Peki iki yıl sonra diyor. Şimdi bana bir söyler misin? Yaşlar farkı iki yıl sonra ya da beş yıl önce değişir mi?
Hayır.
Mesela ben bugün otuz altı yaşındayım. Sen de diyelim ki on beş yaşındasın. Bugün yaşlar farkımız yirmi bir arkadaşlar. Seneye ben ne oluyorum? otuz yedi. Sen ne oluyorsun? on altı. Yaşlar farkımız yine ne oluyor arkadaşlar? yirmi bir. Yani değişmiyor. Çünkü ben büyüyorum, sen de büyüyorsun. O halde iki yıl sonra bu yaşlar farkı x eksi y yine değişmeyecek arkadaşlar. Peki yaşlar toplamı ne olur? Kim var bir bakayım listeye. Bir saniye. Cevap alabileceğimiz. Evet Azra, mikrofonunu açar mısın?
Hocam ben daha yeni geldim de bizim ekler kesik.
Evet.
Ben kendi internetinden giriyorum. Onun için kaçırdım.
Tamam o zaman.
Şu an tam dinleyemedim.
Tamam. Şimdi mikrofonunu açabilecek Buse, mikrofonunu açar mısın? Buse de mikrofonda sıkıntı. <clears throat> Peki kim cevap verebilir arkadaşlar? Ilgın.
Efendim hocam.
Heh. Ilgın, bana bir söyler misin? Bugünkü yaşları toplamı x artı y olan iki kişinin iki yıl sonraki yaşları toplamı ne olur?
Ee, X artı Y artı dört.
Peki neden iki değil de dört?
Çünkü ikisinin de yaşları artıyor.
Güzel. Çünkü arkadaşlar iki kişi var. iki birisi, iki de birisi büyürse toplam yaş dört artmış olur arkadaşlar. Peki bu durumda bu oran ne oluyormuş? yedi bölü on bir. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane iki bilinmeyen denklemimiz var. Birinci denklemde içler dışlar yapıyorum. Burası üç x eksi üç y. Karşı taraf iki ile çarpınca iki x artı iki y. X'ler bir tarafa alınırsa burada bir x kalır. Eksi üç y karşıya artı üç y diye geçer. beş y olur. Artık x gördüğün her yere beş y yazabilir misin? O zaman şu denklemde arkadaşlar, ikinci denklemimde içler dışlar yapmadan önce x gördüğüm yerlere beş y yazıyorum.
Aynı şekilde beş y yazdım. Bakın yukarısı dört y oldu. Aşağıda beş y artı y'den altı y. Bir de artı dördümüz oldu. Şimdi içler dışlar yapacağım. İçler dışlar yaptım arkadaşlar. Burası kırk dört y eşittir yedi çarpı altıdan kırk iki y. yedi çarpı dörtten yirmi sekiz. Bu durumda kırk iki y'yi karşıya atarsak, bakın burada iki y kaldı. Karşı tarafta yirmi sekiz. Y ne oldu bu durumda? on dört. Peki. Şurada yerine yazarsak arkadaşlar. X ne oldu? beş çarpı on dörtten yetmiş mi? Peki bize kimi soruyordu? Babanın bugünkü yaşını soruyordu. Babaya X demiştik arkadaşlar. O zaman sorumuz bitti. Bakın bu hem kesir problemiydi hem de yaş problemiydi. Ee, herhangi bir adımda sorusu olan var mı? Peki devam ediyorum. Bu tamamsa. <clears throat> Evet, şöyle güzel bir sorum var arkadaşlar. Bize diyor ki Ali üç yıl önce doğsaydı Eren ile aynı yaşta olacaktı. Eren beş yıl geç doğsaydı Şevval ile aynı yaşta olacaktı. Şimdi bakın burada üç kişi var. Yani Ali var, Eren var ve Şevval var. Şimdi bu üç kişiyle ilgili söylenenlere bakıyorum. Ali üç yıl önce doğsaydı Eren'le aynı yaşta olacaktı. Şimdi bir söyleyin bakalım. Tuna sen cevap ver. Ali mi daha büyük, Eren mi daha büyük bu bilgiye bakarsak?
Bir dakika hocam bakayım ben.
Hı hı. Herkes bu arada baksın. Ali üç yıl önce doğsaydı Eren ile aynı yaşta olacaktı.
Ali ile Eren'i mi karşılaştırıyoruz? Hangisi daha büyük mü? Üçü arasında.
Evet, aynen öyle. Ali ile Eren'i karşılaştırıyoruz. Kim daha büyük sence?
Eren daha büyük. Yani galiba.
Evet, çünkü Ali üç yıl önce doğsaydı Eren'in yaşına gelebilecekti. O halde diyorum ki birine sallıyorum, Eren'e X dedim. Ali ne olacak Eren'den küçük? Ne kadar küçük? üç yaş kadar. O zaman Ali'nin yaşı x eksi üçmüş diye kabul ediyorum. E ben Ali'ye x demek istiyorum. Olabilir, sen bilirsin. Burada hiç fark etmez. Devam ediyorum. Eren beş yıl geç de olsaydı Şevval'le aynı yaşta olacaktı. Şimdi burada kim cevap versin? Cevap vermek isteyen arkadaşlar mikrofonu açıp söyleyebilir.
X eksi sekiz mi olacak?
Bir daha söyle. Ataberk sen misin?
Evet hocam.
Heh, söyle bakalım.
X, X eksi sekiz mi oluyor?
Ee, şimdi kiminle kimi kıyaslıyoruz? Eren'le Şevval'i kıyaslıyoruz değil mi?
Aynen.
Heh.
Bir de arada Ali var. Onları topladım.
Tamam, Ali'yi boş ver şimdi. Ali çünkü bu durumda Ali yok. Eren beş yıl geç de olsaydı Şevval'den Şevval'le aynı yaşta olacakmış. Sence Eren mi büyük, Şevval mi büyük bu durumda?
Eren.
Peki Eren daha büyükse ne kadar büyük Şevval'den?
beş yıl.
Tamam. O zaman Şevval'in yaşına ne diyeceğiz?
X eksi beş.
X eksi beş. Güzel. Şimdi arkadaşlar bunları yerleştirdik. Buna göre diyor ki işte bir, iki, üç maddeleri vermiş. Bu ifadelerden hangileri doğrudur? Bakıyoruz şimdi. Şevval doğduğunda Ali iki yaşındaydı. Şimdi kardeşi olan Ataberk kardeşin var mıydı senin?
Var.
Tamam. Kaç yaşında?
yirmi bir.
yirmi bir.
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
on dört.
on dört. Peki yaş farkınız nedir?
altı. Ayşe yedi.
yedi. Peki seneye sen kaç olacaksın?
on beş.
Ee, abin ya da ablan kaç yaşında olacak?
yirmi iki.
Yaş farkınız ne oluyor?
yedi.
Ha, demek ki değişmiyor, değil mi?
Aynen.
Peki o zaman şöyle sorayım. Sen doğduğunda abin kaç yaşındaydı?
yedi.
Heh, işte şunu iddia ediyorum. Aslında sen doğduğunda abin kaç yaşında, baban kaç yaşında demek aslında yaş farkınızı soruyor demek. Çünkü sen doğduğunda abin yedi yaşındaysa sen bir yaşına geldin, abin sekiz yaşında. Bak yaş farkın yedi. Sen iki yaşına geldin, abin dokuz yaşına geldi. Bakın yaş farkı yedi. O halde diyorum ki Şevval doğduğunda Ali iki yaşındaydı demek aslında bunların yaş farkı ikidir diye iddia ediyor. Peki öyle midir? Gel buraya. X eksi üç ile x eksi beş arasındaki yaş farkı iki midir arkadaşlar?
Evet. Hayır.
Doğru söylüyor o zaman. Evet, doğru söylüyor. Bakın x eksi üç, x eksi beş. Ali Şevval'den iki yaş büyük. O zaman bu doğru. İkinci maddeye geçiyorum. Bu maddede sıkıntı var mı? Sorusu olan. Peki. Şevval iki yıl erken doğsaydı Ali'nin yaşında olacaktı. Şimdi az önce söyledik. Dedik ki Ali Şevval'den iki yaş büyük arkadaşlar bakın. iki yaş büyük. O zaman Şevval iki yıl erken doğsaydı Ali ile aynı yaşta olmayacak mıydı?
Evet.
Evet.
Peki var mı burada şüphesi olan? Bakın yaş farkları iki ve büyük olan Ali. O zaman Şevval iki yıl daha erken doğsaydı Ali ile aynı yaşta olacaktı. Peki devam ediyorum üçüncü madde. Ali kırk iki yaşına geldiğinde Eren ve Şevval'in yaşları toplamı seksen beş olur. Şimdi Ali'yi kırk iki yapalım arkadaşlar. Peki bu durumda x eksi üçü kırk iki kabul ettiğime göre x'i ne kabul etmiş olduk arkadaşlar?
kırk beş.
kırk beş. Güzel. Bu durumda Eren kaç yaşında olacak? X yani kırk beş yaşında. Bu durumda Şevval kaç yaşında olacak? X eksi beş yani kırk beş eksi beşten kırk yaşında olacak. Yani bu durumda Eren'le Şevval'in yaşları toplamı ne oldu arkadaşlar? Bakın seksen beş. Yani bu da doğru söylüyor.
Peki olmuş mudur arkadaşlarım? Sorusu olan var mı? Şu adımı anlamadım dediğiniz bir şey var mı? <clears throat> Bu güzel bir soruydu. Tamamsa geçiyorum. Peki yaş ortalaması. Arkadaşlarım yaş ortalaması hatırlarsanız mesela biz bir sınıfız. Yaşlarımızı topluyoruz ve kaç kişiysek ona bölüyoruz. Bu ne oluyor arkadaşlar? Aritmetik ortalama oluyor. O zaman benim için yaş toplamı da arkadaşlar aritmetik ortalamayla hesaplanır. Şimdi bakınız, bir baba ve üç çocuğunun yaşlarının toplamı altmış dörtmüş diyor bugün. üç yıl sonra babanın yaşı üç çocuğunun yaşları toplamından dört fazla olacağına göre babanın bugünkü yaşı kaçtır diye soruyor. Şöyle yapalım. Babayı soruyor arkadaşlar. Şöyle bir baba diyelim. Diğer çocuklara, yani babanın çocuklarına da üç çocuğunun yaşları toplamını da şöyle ayıralım. Hatırlayın, ben çok değişken kullanmamanızı tavsiye ediyordum. Bakın baba ve üç çocuğun yaşları toplamı altmış dörtmüş ve adam benden babanın yaşını soruyor. O halde babanın yaşına x dersem <clears throat> diğer üç çocuğunun yaşları toplamı kaç olur? Hani bu altmış dördün x kısmı babadaysa çocuklara ne kalır? Yok mu cevabı olan?
altmış dört eksi x.
Evet, altmış dört eksi x kalır diyeceğiz. Şimdi söylenenleri yapıyorum. üç yıl sonra demiş arkadaşlar. üç yıl sonra baba x artı üç yaşına gelecek. Peki üç çocuğunun yaşları toplamı da toplamından da dört fazla olacak diyor. Şimdi üç çocuğa ne oldu? Onlara bir bakalım. üç yıl sonra arkadaşlar üç çocuğunun yaşları toplamını sorduğu için buna üç çarpı üç. Neden? üç tane çocuk var çünkü. Her biri üç yaş büyürse dokuz yaş büyüyecek yaş toplamı. O zaman altmış dörde dokuz eklersek ne olur? yetmiş üç eksi x olur. Bu durumda babanın yaşı yani x artı üç, çocuklarının yaşları toplamı yetmiş üç eksi x'ten dört de fazlasına eşit olacakmış. Bakın denklemi kurduk. Şu eksi x'i karşı tarafa artı x diye gönderdim. Bir tane de burada vardı. iki x oldu. Bu üçü eksi üç olarak bu tarafa aldım. Bakın burada yetmiş artı dört de buradan yetmiş dört oldu. Her tarafı ikiye bölersek de x eşittir otuz yedi oldu. Babanın yaşını soruyordu. Zaten babanın yaşını başlangıçta x dediğimiz için arkadaşlar soru bitti. Ee, burada sorusu olan var mı? Anlaşılmayan bir şey.
Peki devam ediyorum o zaman. <clears throat> Şundan bahsedelim. Çok kolay bir soru. Hızlıca yapacağız. dört kişilik bir ailenin bugünkü yaşlar toplamı doksan yedi olduğuna göre beş yıl sonraki yaşlar toplamı ne olur? Arkadaşlarım bugün her bir şey, bütün hepsinin yaşları toplamı doksan yedi. beş yıl sonra diyor. O zaman her biri beş artacak. E dört kişilerdi. beş, beş, beş. dört kişi için beş eklersek bu toplam ne olur arkadaşlar? Aslında dört çarpı beş yirmi büyümüş olur. Bu durumda da yaşlar toplamı yüz on yedi olur diyeceğiz. Geçiyorum. Geçtim, geçtim. Bir saniye. Evet. Şimdi arkadaşlarım bu sorular e, çok e, çıkıyordu. Hatta bunların üçlüleri de çıkıyordu. En çok sıkıntı yaşadığımız sorular. Biri birinin yaşındayken. Şimdi şöyle bir soru vermiş, onun üzerinde konuşalım. İsmail ve Zeynep'in yaşlarının toplamı kırktır diyor. İsmail Zeynep'in yaşındayken Zeynep on bir yaşındaydı. Buna göre Zeynep doğduğunda İsmail kaç yaşındaydı diye soruyor. Şimdi arkadaşlarım az önceki soruda da söyledik. Ataberk'le de bir örnek yaptık. Dedik ki abisi yirmi bir yaşında, kendisi de on beş yaşında. O zaman pardon on dört yaşında, yaşları farkı yedi idi değil mi? O zaman dedik ki Ataberk doğduğunda aslında abisi yedi yaşındadır. O zaman burada da Zeynep doğduğunda İsmail kaç yaşındaydı demek aslında Zeynep'le İsmail'in yaş farkını soruyor demek arkadaşlar. Aslında bunun Türkçe meali bu. Peki gelelim soruya. Diyor ki İsmail Zeynep'le yaşları toplamı kırk. Bana kimi söylersen söyle fark etmez. Birine x diyeceğim. Mesela İsmail'e x dedim. Yaşlar toplamı kırk olduğu için Zeynep'e de kırk eksi x yaş kaldı. Sonra soruya başlıyorum. Bakın İsmail Zeynep'in yaşındayken, he, o zaman İsmail kırk eksi x yaşındayken diyorum. Zeynep on bir yaşındaymış. O zaman şurası da on birmiş diyorum. Bakın yukarıdaki başka bir zaman, aşağıdaki başka bir zaman. Birinci yol şöyle yapabilirsin. Aradan kaç yıl geçmiştir diye bakabilirsin. Ama bu birazcık arkadaşlar bizi zorluyor. Aradan kaç yıl geçmiştir dediğimde bakın x'e ne yaptım da kırk eksi x oldu. Ha, bir kırk eklemişim.
E bir de iki x çıkarmışım ki burası eksi x'e dönüşmüş. Bu biraz kafa karıştırabiliyor. Çünkü aynı şeyi bu tarafa da yapman gerekiyor. İkinci yol şunu yaparsın. Yaşlar farkı hiçbir zaman değişmediğine göre şu zamanda da şu zamanda da yaşlar farkı birbirine eşit olmak zorunda. Aradan kaç yıl geçerse geçsin. O zaman birinci duruma göre arkadaşlar yaş farkı yapıyorum. Peki kimden kimi çıkaracağım? Hiç fark etmez. Sen seçeceksin burada. Ben İsmail'den Zeynep'i çıkarmaya karar verdim. Yani x'ten parantez kırk eksi x'i çıkardım. Bu zamana geldim. Burada da o zaman yine İsmail'den Zeynep'i çıkarmak zorundasın ve eşittir diyorum. Yani burada da kırk eksi x'ten Zeynep'in yaşı on biri çıkarıyorum. Şimdi bu denklemi çözüyoruz arkadaşlar. Önce x'i bulacağız. Şurayı açarsak bakın x buradan artı x de şuradan gelecek. Burası iki x olacak. Eksi kırk. Karşıya geçiyorum. kırk eksi on bir de buradan yirmi dokuz olacak. Eksi x. Bu eksi x'i sol tarafa aldım. üç x oldu. Ve eksi kırkı karşıya artı kırk diye gönderdim. altmış dokuz oldu. Her tarafı üçe bölünce yirmi üç oldu. Peki benden ne istemişti? Yaşları farkını. Herhangi birinde yerine yaz. Mesela ben ikinciyi seçtim. Dedim ki x yerine yirmi üç yazarsak o zaman kırk eksi x yani kırk eksi yirmi üçten arkadaşlar burası on yedi olacak. Şimdi yaşlar farkı yani on yedi ile on birin farkını aldık. Ne oldu arkadaşlar? altı. Aynı şeyi birinci de yerine yazsaydım olmaz mıydı? Tabii ki olurdu. Değişen bir şey olmazdı. Bakın İsmail yirmi üç yaşında olurdu. Bu durumda Zeynep on yedi yaşında olurdu. Yaşları farkını aldığımızda yine altı olurdu. Çünkü yaşlar farkı yıllara göre değişmez arkadaşlar. Bizim en zorlayıcı sorularımızdan da bu. Var mı arkadaşlar burada sorusu olan? Peki devam ediyorum. <clears throat> Peki bu soruyu da siz çözün arkadaşlar. Bir uğraşın. Ben de o sırada bir yoklamayı alayım. Bir yapmaya çalışın.
Evet, var mı cevabı olan? Hiç mi kimse yapamadı arkadaşlar? Peki izle bakalım. Nursima'nın yaşının Bedirhan'ın yaşına oranı bir saniye iki bölü üçtür. O zaman diyorum ki Nursima'nın yaşına N diyeceğim, Bedirhan'ın yaşına da B diyeceğim. Bu oran iki bölü üçmüş. Diyor ki Bedirhan Nursima'nın yaşındayken, şimdi arkadaşlar biz oran orantıda gördük ki eğer N bölü M iki bölü üç ise biz N'ye yani Nursima'nın yaşına iki K, Bedirhan'ın yaşına da üç K diyebiliyorduk. O zaman yaşlarını bunlarla devam edelim. Şimdi Nursima, şey Bedirhan Nursima'nın yaşındayken, bakın Bedirhan Nursima'nın yaşındayken o halde ne yapacağız? Onu da iki K yaşına getireceğiz. üç K'ydı ya bugün. iki K yaşına getirdim. Bu durumda Nursima on beş yaşında oluyormuş. Bakın bu başka bir zaman diliminde gerçekleşiyor, bu başka bir zaman diliminde gerçekleşiyor. Ama değişmeyen şey ne? Yaşları farkı. O halde diyorum ki ben birinci durumda, şu durumda yaşlar farkını Bedirhan'dan Nursima'ya çıkardım. Yani üç K'dan iki K'ya çıkardım. Burada dikkat etmen gereken şey, şu zaman dilimine geçtiğinde kafana göre Nursima'dan Bedirhan'ı çıkaramazsın. Neden? Çünkü sol tarafta başlarken Bedirhan eksi Nursima yaptık. O zaman sağda da yine Bedirhan eksi Nursima yapacaksın. Başka şansın yok. Ve ikisi de yaşlar farkı. Yaşlar farkı değişmediğine göre eşitledim. Bakın şurası bir K oldu. Bu bir K'yı karşıya attım. iki K eksi bir K'dan bir K kaldı. Eksi on beşi de artı on beş diye karşıya attım. Peki soru ne? Nursima'nın bugünkü yaşı. Bakın bugünkü yaşları iki K üç K demiştik. iki K'yı soruyor o zaman. iki çarpı on beşten otuz oldu.
Hocam ben de böyle buldum ama o kadar farklı bir yöntemle ki. E, belki de
Sen aradan kaç yıl geçti diye yapmışsındır büyük ihtimal.
Hocam
O da doğru yol. Yanlış değil. Söyle.
Aynen öyle.
hocam yani eksi K diye yaptım ben de. Hani eksi K yıl geçmiş falan.
Tamam. Güzel.
Evet.
Aradan kaç yıl geçmiş diyerek yapabilirsiniz. Bu da bir yol. Burada da e, uzun bir yol değil arkadaşlar. Sanırım süremiz doldu. Uzun bir yol değil arkadaşlar. Çünkü verilen sayılar gayet güzel ama az önceki sorumuzda biraz uzun olurdu. O yüzden yaş farkına baktık. Peki başka burada sorusu olan var mı arkadaşlar? Peki dersimizi bitiriyorum arkadaşlar. Bir bakayım burada neler var. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, dersin başında olmayanlar için tekrarlıyorum. Ben size şimdi WhatsApp'tan kesir problemleriyle ilgili ve yaş problemleriyle ilgili sorular atacağım. Siz onları artık haftaya kadar dersiniz yok. Çözün. Yapamadıklarınızı da not edin. Bir dersimizi böyle sizin yapamadıklarınızın üzerinde çalışacağız arkadaşlar. Ve sayı kesir, yaş problemlerini bitirmiş olacağız. Bir sonraki problem çeşidimiz neydi arkadaşlar? Hatırlayan var mı? Yüzde problemleriydi. Peki katılımınız için teşekkür ediyorum. Ee, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hocam.
Buyurun.
Yok.
Peki. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.